Gündeme dair her şey takipçileri. Teknofest Azerbaycan için geldiğimiz Bakü'de şimdi Bilim Bakü'deyiz. Bilim Bakü'ye doğru emin adımlarla ilerlerken bizi Ömer Bey karşılıyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömer Bey.
Evet, Bilim Bakü'ye hoş geldiniz.
Ömer Bey, burası kaç metrekare alan üzerine kurulu bir merkez?
Evet, burası aslında içerisinde altı atölyeyi barındıran ve bir Deneyap atölyesini barındıran ve toplamda beş yüz metrekare civarında atölyelerden oluşan bir eğitim merkezi diyebiliriz.
Ne dersiniz Ömer Bey? Artık odaları gezmeye başlayalım mı?
Tabii ki. İsterseniz Deneyap'tan başlayalım. Deneyap Teknoloji Atölyeleri malumunuz Türkiye'de bu yıl itibariyle seksen bir ilin tamamında kurulmuş durumdalar. Ve Deneyap'ları biz İstanbul'da T üç Vakfı olarak başlatıp ardından Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı ve TÜBİTAK'la birlikte seksen bir ilin tamamına yayma gayreti ve çabası içerisindeyiz. Bu yılın sonunda da inşallah şu anda hali hazırda elli beş ilde on beş bine yakın öğrencimiz var. Yıl sonuna kadar seksen bir ilin tamamında Deneyaplarımız kurulmuş olacak. Daha önce Elbap ve Cerablus'a Deneyap Atölyesi kurmuştuk. Üçüncüsü olarak Deneyap'ta Bakü'ye nasip oldu. Burada seksen kapasiteli bir Deneyap Atölyesi var. İşte burada görmüş olduğunuz öğrencilerimizin eğitim alacakları yer burası. Hemen yan taraf, orası da aslında daha çok çocukların projelerini yapacağı, yani gelip burada proje geliştirecekleri, projeleri yapmak istedikleri printerlarımız var, üç D printerlarımız var. Bunlara baskı almak isteyenler baskı alabilecekleri bir e, oda diyebiliriz. Tabii biz burada birçok eğitim veriyoruz. Aslında burası çocukların gelip eğitim alıp gideceği bir yer değil. Daha çok çocukları sınavla seçip ve üç yıl otuz altı ay boyunca toplamda on bir farklı alanda eğitim vereceğimiz bir yer. İşte burada biz elektronik programlama, robotik, yapay zeka, mobil uygulama programlama, havacılık, uzay, nanoteknoloji, siber güvenlik, yapay zeka gibi toplamda on bir farklı alanda eğitimler vereceğiz. Bakın biz burada Deneyap kartımız var. Onu burada da öğrencilerimize Deneyap kartımızı kullandırıyoruz. Deneyap kartı bizim vakfımızın girişimcilerle beraber geliştirdiğimiz ve Türkiye'deki bütün Deneyap'larda bu kartı kullanmaya başladık. Raspberry Pi ve Arduino kartının niteliklerini, içeriklerini içinde barındıran, aynı zamanda yapay zeka özelliği de aslında gençlerin, çocuklarımızın istedikleri her projeyi bu kartla gerçekleştirebilme hakkına sahipler. Dolayısıyla tüm Deneyaplarımızda da bu kartları kullandırıyoruz.
Peki Ömer Bey, Azerbaycan'da Bilim Bakü açma fikri nasıl doğdu?
Biz Teknofest'i İstanbul dışındaki illerde yaptığımızda en önemli amacımız kalıcı izler dediğimiz, yani Teknofest'ten sonra orada ne kalacak? Oradaki çocuklar, gençler o Teknofest'in heyecanıyla heyecanlarına heyecan katacak, devamlılık olabilecek merkezler kurma fikrimiz vardı. Bunu biz Gaziantep'te gerçekleştirdik. Samsun'da şimdi Teknofest Karadeniz kapsamında gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla Azerbaycan'da da eğer bu anlamda bir Teknofest yapacaksak orada da bir merkezimizin olması gerektiğini düşündük. O yüzden de ASAN'la birlikte yaptığımız işbirliği protokolü kapsamında bundan geçtiğimiz yıl, yani iki bin yirmi bir Teknofest'te protokolü imzalamıştık. İşte bu daha iki gün önce burayı hem Azerbaycan Cumhurbaşkanımız hem Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız ve Sayın Aziz Sancar'la birlikte açılışı gerçekleştirildi. Dolayısıyla biz istiyoruz ki Teknofest'ten sonra gençlerin gelip eğitimle alakalı, teknolojiyle alakalı kendini geliştirebilecekleri çalışmaları burada devam ettirebilsinler.
Deneyap dışında ne gibi atölyeleriniz var Ömer Bey?
Evet, isterseniz onları bir sonraki atölyeleri hem gezerek hem de e, görüp orada cevaplandıralım. Burada bakın doğa atölyemiz e, mevcut. Burada biraz daha konseptimiz farklı. Türkiye'de başlatmış olduğumuz Bilim Türkiye konseptinin birebir burada uyguluyoruz. Burada Doğa Atölyesi'nde aslında altı on dört yaş grubuna farklı farklı alanlarda gençler, çocuklarımızın gelip bir farkındalık odaklı eğitimler verdiğimiz, bazen bir saatlik atölye, bazen üç günlük atölyeler, bazen bir günlük ve bazen on günlük atölyelerle aslında çocuklarımız burada okul dışında farklı bir ortam, farklı bir konsept içerisinde heyecanlı bir şekilde bu işleri dokunarak ve burada görüyorsunuz hepsini dokunarak, yazarak, çizerek öğreniyorlar ve uygulamalı bir eğitim sunma gayreti içerisindeyiz.
Bizim zamanımızda böyle fırsatlar yoktu. İnsanın çalışası geliyor adeta.
Evet, yani özellikle tasarımını vesaire gerçekten çok üzerine çalışılarak yapıldı ve e, Türkiye'deki merkezlerimizin tasarım, rengi, konsepti, işte üstteki ışıklandırmasına varana kadar birebir aynı. Orada da aynısını yapıyoruz, burada da birebir uyguluyoruz.
Türkiye'deki Deneyap atölyelerinde tasarım olarak ne uygulanıyorsa Bilim Bakü'de de aynısı uygulanıyor, öyle değil mi?
Sadece tasarım değil, eğitim içeriklerimiz de öyle. Bakın devam edelim diğer atölyelere doğru.
Burada yine tasarım atölyemiz var bakın. Burada da daha farklı bir renk. Her atölyenin kendine özgü bir rengi var. Dolayısıyla burası da tasarım atölyesi. Burada da yine gençlerimiz, çocuklarımız yine altı on dört yaş grubunda onlar için hazırlanmış. Şu an elimizde toplamda altı yüze yakın atölye içeriği var. Her atölyenin en az yüz farklı atölye içerikleri var. Bunlar da tamamen bizim vakfımızdaki eğitmenlerimiz, gönüllülerimiz tarafından oluşturuldu. Ciddi bir aslında eğitim içeriğimiz var. Dolayısıyla Türkiye'deki öğrencilerimize açmış olduğumuz bu eğitim fırsatları aslında Azerbaycan'daki, Bakü'deki kardeşlerimiz için de açma gayreti içerisindeyiz.
Ömer Bey, kaç tane laboratuvar var?
Bu, bu merkezde devam edelim isterseniz. Toplamda altı laboratuvarımız var. Yine hemen yan tarafa geçelim isterseniz. Burada da matematik atölyemiz var. Burada da özellikle matematiği aslında çocuklarımız için bazen öğrenciler için bir korkulu rüya gibi görükür. Aslında ama biz burada çocuklarımızı aslında dokunarak, bu anlamda farklı farklı oyunlaştırarak öğretmeyi esas alıyoruz. Burada da bir konseptimiz var, bir rengimiz var. Yine aynı şekilde buradaki renk konsepti birebir aynı. Burada da havacılık ve uzay atölyemiz var. Burada da yine aynı şekilde altı on dört yaş grubu öğrencilerimize açıkçası havacılıkla alakalı, uzayla alakalı hem oyunlaştırarak gençlerimize bu alanda hem farkındalık oluşturmayı hem de onlara bu alanları sevdirme gayreti çabası içerisindeyiz. Tabii merkezimiz yeni açıldı. İnşallah bu hafta itibariyle yavaş yavaş eğitimler başlayacağı için burası aslında cıvıl cıvıl bir merkez haline gelecek.
Peki Ömer Bey, bu atölyeyle çocuklara kazandırmak istediğiniz şey nedir?
Evet, bu atölyede aslında çocuklara kazandırmak istediğimiz e, temel gaye, amaç birincisi havacılıkla alakalı, uzayla alakalı çocuklarda bir farkındalık oluşturmayı ve havacılık ve uzayla ilgili çalışmaları aslında gençlerimizin farkındalık oluşup yönlendirmeyi hedefliyoruz. Ve bakın burada işte gezegen sistemini, güneş sistemini, yine uçakların kanat sistemini ya da maket uçak atölyesi gibi atölyelerde gerçekleştirerek aslında gençlerimizi bu alanda hem sevdirerek, eğlendirerek öğretmeyi hem de eğer gerçekten bu alanı çok sevdilerse bu kariyer planlamasında da belki de bu onun için bir yönlendirme, ufak bir dokunuş anlamı taşıyor olacak.
Şimdi son olarak girişim atölyemizden kısaca bahsedelim. Biz bu konsepti beş atölye üzerine kurduk. Daha sonra her yıl aslında üzerine atölye ekliyoruz. Girişim atölyesi ve bir de tarım atölyesi ekledik. Burada tarım atölyemiz yok. Ama geçen yıl itibariyle Bilim Türkiye kapsamına iki atölye daha eklemiş olduk. Girişim ve tarım. Burada girişim atölyesi aslında altı on dört yaş grubu öğrencilerimizin bir fikir jimnastiği yapabileceği, beyin fırtınası yapabileceği ve gerçekten girişimcilik dediğin nedir, nasıl yapılır vesaire bu gibi olaylarla ilgili aslında girişimcilik atölyeleri gerçekleştirmiş olacağız. Burası aslında gördüğünüz gibi boş gibi gözüküyor. Hani açılış günü orta alan boş, geniş olsun diye masa sandalyemizi kaldırdık. Onlar hemen yarın gelip tekrar kurulmuş olacak. Türkiye'de şu anda bu merkezden dört farklı ilde on farklı merkez eğitim veriyor. Aynı zamanda Bilim Bakü hedefimiz seksen bine yakın öğrencimizin yıllık bu atölyeden eğitim almasını hedefliyoruz. Çünkü Bilim Üsküdar'da biz bu hedefi gerçekleştirdik. Dolayısıyla aynı atölye sayısında seksen bin öğrencimize eğitim verdik. Burada da inşallah seksen bin öğrencimiz Bilim Bakü'de eğitim almasını hedefliyoruz.
Açıkçası merak ediyoruz. Nereden doğdu Bilim Bakü fikri?
Özellikle e, Karabağ zaferinden sonra Türkiye-Azerbaycan ilişkilerindeki e, Şuşa Beyannamesi vesaire baktığınızda aslında işbirliği noktasında birçok konuda işbirliği halinde çalışmalar başladı. Dolayısıyla biz de teknoloji üretimini, gelişimini destekleyen bir vakıf olarak ve burada Teknofest'i gerçekleştirme hedefi koyan bir vakıf olarak böyle bir merkezin bu Can Azerbaycan kardeş ülkemizde de olmasının çok önemli olduğunu düşünerekten buradaki işbirliği yapacağımız kurumlarla görüştük ve dolayısıyla da böyle bir merkez ortaya çıkmış. İnanıyoruz ki bu merkez aslında bugün belki Bakü'de ama belki de bundan birkaç yıl sonra nasıl Türkiye'de şu anda hızla farklı farklı illerde, ilçelerde yayılıyorsa burada da bu merkezimizin yayılacağına inanıyoruz.
Peki Bilim Bakü nasıl işleyecek? Türkiye'den bir yetkili mi atayacaksınız?
Merkez tabii ki buradaki ASAN hizmete ait bir merkez. Ancak buranın eğitim ekipmanlarını, mobilyasını vakıf olarak biz sağlıyoruz. Ayrıca buranın yöneticisini Yusuf Bey burada aslında Türkiye'den buraya gelen ve daha önce Bilim Erzurum'un yöneticiliğini yapan, yani tecrübeli bir arkadaşımızı aslında buraya göndererek kurulum aşamasından beri iki üç aydır Yusuf Bey burada. Buranın kurulum sürecine de dahil olmuş oldu. Dolayısıyla artık Yusuf Bey Bilim Bakü yöneticisi olarak Azerbaycan'da görevini yapıyor olacak ama tamamen Türkiye'den gönderdiğimiz bir arkadaşımız. İnşallah burada çok değerli, çok güzel hizmetlere imza atacaktır diye düşünüyoruz. Evet Yusuf Bey, siz de buyurun. Bir söylemek istediğiniz şey varsa.
Yusuf Bey, Erzurum'dan sonra Bakü'desiniz. Heyecan var mı?
Tabii ki heyecanımız çok yüksek açıkçası. Erzurum'dan sonra, hatta Türkiye'den sonra ilk defa yurt dışında bir merkez açıyoruz. Bu merkezde yöneticisi olmak açıkçası bizim için çok önemliydi, çok kıymetliydi. Burada e, kendi Selçuk Bayraktarlarını, kendi Aziz Sancarlarını yetiştirebileceklerine inanıyoruz biz. Teknolojiyi sadece kullanan değil, üreten ve geliştiren bir Azerbaycan olması için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışacağız.
Ömer Bey, son bir mesajınız var mı?
Gerçekten unutamayacağımız bir e, Teknofest yaşadık Azerbaycan'da. üç yüz bin e, ziyaretçi katılımı gerçekleşti. Tabii bu kotalı bir katılımdı. Aslında tamamı açık olsa belki de milyonu yakalayacaktık. O yüzden gururluyuz. Gerçekten böyle bir merkezin de oluşup arkaya bırakıp gidiyor olmaktan da büyük gurur yaşıyoruz. O yüzden ben e, tüm Azerbaycanlılara, Türkiye'deki tüm herkese teşekkür ediyorum ve e, inşallah hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Yusuf Bey, size de yeni görevinizde başarılar diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Hadi şimdi biraz da Bilim Bakü'yü gezelim.